Herkese tekrar yeniden merhabalar. Bugün yeni bir video ile daha sizlerle karşınızdayım. Bugün Xiaomi'nin Mi Vacuum Cleaner Mini süpürgesini inceliyor olacağız. Bu süpürgenin tabii ki öncelikle bir teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra kutu açılışı yaparak sizlerle bunu test ediyor olacağım. Şimdi teknik özellik tarafına bakacak olursak aslında 500 gramlık bir ağırlığa sahip olduğunu görüyoruz. 120 wattlık da bir çekiş gücüne sahip olduğunu görüyoruz. Ve hani burada belirtmediği de aslında bir diğer detayda 13.000 Pascal'lık bir emiş gücüne sahip. Ve hani bu da aslında rakipler arasında ön plana çıkartan bir özellik. Yani çünkü ben bu modelle Baseus'un bir süpürgesi arasında kalmıştım. Ancak ondaki emiş gücü 5000 Pascal civarındaydı. Şimdi ikisini karşılaştırdığımız zaman hani tabii ki evet onun görünümü olarak hani siyah olması açıkçası daha bir dikkat çekiciydi. Ancak özellik tarafında yani asıl fonksiyoneliteye baktığımız zaman emiş gücü açısından bu modelin daha çok ön plana çıktığını görüyoruz. Ve bir diğer artısı da aslında Baseus'un benim izlediğim videolardan ve de almış olduğum datalar dahilinde hani 20 dakikalık 15 dakikalık bir çalışma süresine sahip olduğunu öğrendim. Ancak Xiaomi'nin vermiş olduğu değer yarım saat. Tabii ki realitede bunun gerçek olup görmediğinde uzun kullanım aşamasında görüyor olacağız. İsterseniz şimdi kutuyu açmaya başlayalım. Burada bir boşluğumuz var. Sanırsam ki buradan açabilirim diye düşünüyorum. Evet. Evet, kutuyu açtığımız zaman karşımıza böyle bir şey karşılıyor açıkçası. Süpürgenin kendisi, şarj için USB kablosu ve başlıkları. Diğer bir önemli detay ise 10 wattlık bir şarj aleti geliyor olması yanında. Bu genelde hani gördüğümüz bir şey değil. Ancak Xiaomi bu modelinde bu şarj aletini veriyor durumda. Şimdi baktığımız zaman 10 wattlık bir şarj aleti aslında baktığımız zaman. Bu da aslında iPad'lerden tanıyacağımız şarj aletiyle aslında eşdeğer bir şarj aleti. Ama tabii üst tarafı Type-C değil. Kablosunu açalım. Evet, böyle bir kablo karşılıyor. Şu şekilde. Hani baktığımız zaman evet. Yani yarım metrelik falan gibi ya da bir metreye yakın bir kablo. Bunu da kenara koyalım. Burada süpürgemizin kendisi var. Bunu da açalım.
Evet, süpürgemiz bu şekilde aslında baktığımız zaman. Küçük, yani termos boyutunda bir süpürge. Bunu da kenara alalım. Bir diğer tabii ki uçlarımız. İçinden iki parça uç çıkıyor. Bu şekilde. Evet, bir diğeri de böyle bir uç. Bunun da kullanımı böyle bir takma şey var. Bunu da ucuna takarak kullanım sağlamış şu şekilde oluyoruz. İki moda sahip. Aslında izlediğim videolarda hani daha yüksek bir ses duyuyordum ama açıkçası o kadar bir fazla bir sesi de yokmuş. Tabii bir de daha başka bir şeyimiz var mı? Sanırsam ki çıkmıyor içinden. Bir de böyle bir kitapçığımız var. Klasik Xiaomi diyerek bunu kenara alabiliriz. Evet, bunun boşaltması da buradan tek bir klips hareketiyle bunu sağlamış oluyoruz. Aslında şuradaki malzemesi de cidden kaliteli görünüyor yani güzel bir malzeme. Şu şekilde ayırıyoruz. Böyle kitleme yapabiliyoruz. Şu şekilde de filtresini ayırmış oluyoruz. Baktığımız zaman şöyle HEPA filtremiz var zaten üzerinde. Evet, şöyle de bir küçük bir klips yapmışlar. Şu şekilde şöyle takıyoruz. Şöyle yaparaktan yerine oturtmuş oluyoruz. Evet. Bu şekilde böyle yaparak yerine oturtmuş oluyoruz. Evet. Yani görünüm olarak da bu şekilde. Hani hoş bir tasarımı var. Mat bir plastik kullanımı yapılmış. Hani göze de hoş görünüyor açıkçası. Tabii şimdi emiş gücünü sizlerle test ederek bunu birlikte görüyor olacağız.
Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ürünü kısa bir şarja taktım. Bir de masamızın üstüne de bu şekilde pirinç ve de karabiber atıyor oldum. Sizlerle beraber aslında bunun çekiş gücünü görüyor olacağız açıkçası. Ama tabii ki bunun arabada da denemesini yapmak isterdim ama şu anlık tabii ki malum kapanmalardan dolayı arabaya inemedim. O yüzden hani şu anlık masa üstünde test ediyor olacağım ama tabii ki ilerleyen zamanlarda da bir uzun kullanım testiyle aslında bunu da gösteriyor olabilirim sizlere. Şimdi açalım. İki kademesi var söylemiş olduğum gibi. Böyle yapacak olduk mu? Şu an ilk modda çalıştırdığım halde gayet bütün her şeyi çekiyor. Ve ikinci mod da değil yani. Bir isterseniz ikinci moda alayım. Evet arkadaşlar, gayet iyi çekiyor açıkçası. Ve gördüğünüz gibi yaptıkları tasarımdan dolayı içine çekmiş olduğu şeyler tekrar geri gitmiyor. Bu da şurada yapmış oldukları özel bir kapak sisteminden kaynaklı. Şimdi şarja takma süresi olarak ise internette tabii ki bazı izlediğim videolarda ve de hani farklı katalog değerlerine baktığımız zaman 3,5 saat olduğunu belirtiyordu. Ama tabii ki daha gerçek hayattaki şeyini denemedim açıkçası. Bunu da aslında bu videonun sonuna ekliyor olacağım. Bunun dışında beni izlemeye devam edin. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere.